Ne haber arkadaşlar? Harika Mantık kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün kuleye tırmanış oyunundayız. Ve bu oyundan artık yani beş yüz tane var. Bugün de bunun bir farklı versiyonundayız. Ama baya güzel bir şeye benziyor. Tepeye çıkacağız yine arkadaşlar. Süre var. Süre bitiyor. Hemen başlayacağız ve birbirimizle yarışmaya çalışacağız. Pravanda. Dostum galip belli. <laughs> Galip belli. Belki ben düşeceğim aşağıya. Dostum sen düşmezsin. Belli olmaz, belki düşeceğim. Arkadaşlar bu oyunda diğerinde farklı bir özellik var. Ee, böyle lazer ve benzeri şeyleri bastığınızda hemen yanmıyorsunuz. Canınız azalıyor. Bu muhteşem bir şey. Çünkü onlar gerçekten yandığımızda çok gıcık oluyordu. Bitiyor oyun. beş saniye kaldı. Biz gene geç kaldık. Bir dahaki ele başlayacağız. Dostum hadi başlayalım. Tamam, sıfır oldu, başlayacağız. Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, nasılsınız arkadaşlar? <laughs> Sizin de hiç halinizi attığınızı sormuyorum. Yorumlarda okuyorum. Bak bu arada yorumları okuyoruz arkadaşlar. Lava geliyor. Lavlar geliyor. Dostum gır gır gır. Aynen. Arkadaşlar üç dakika içinde tepeye çıkmamız lazım. Yoksa lavlar geliyor. Aa, da başlamamış. Aa, gösteriyor. Uba. Bu çılgın olacak arkadaşlar. Hadi. Evet, panda önden gitti arkadaşlar. Biraz önden git dedim ona, ben arkadan geleceğim. Dostum artistlik yapıyorsun dostum, öleceksin. Ölmem ben, merak etme. iki dakika otuz saniye. iki dakika otuz saniye sonra ortalık lav kaynayacak. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Yazdığınız her şeyi okuyorum. Abi yorumlarımızı okumuyorsunuz demeyin. Hepsini okuyorum. Tek tek bazılarına yanıt da vermeye çalışıyorum. Prana seni yakaladım yine. Dostum ya. <laughs> Dostum ya. Arkadaşlar pandayı yakaladım ve geçtim. T V doğru çıkıyorum ama biraz heyecanlandım. iki dakikam var. Yani iki dakikada çıkamayabilirim, bilmiyorum. Dostum biz ne yapacağız? <laughs> Lavlar yanacaksın panda. Dostum dostum ne yapacağım, yardım et. T B'ye doğru hızlıca çıkmaya çalış. Abi Survivor'a döndük şu anda. Ay bak değdim ama ölmedim. Sadece canım azaldı. Gidiyorum. Aaron Papi Show başlıyor mu? Şu an video izleyen takipçilerim. Abi acaba yanacak mı yanmayacak mı diye merak ediyorlar. bir dakika yirmi yedi saniye. Ban neredesin? Dostum dostum düşüyorum sürekli. Lan sen geçmiş olsun. Hiçbir şey yapamam sana. Ha gördüm aşağıda panda. Oo çık oradan hemen. Ben burayı nasıl geçeyim ya? Bir dakika kaldı. Haydi. Çıktım. Arkadaşlar son birkaç yer kaldı. Lavlar çok fena gelecek. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu daha önceki kule oyunlarında böyle bir şey yoktu. Galiba bunda lav mav gidiyor arkadaş. Panda, noob panda. Dostum ne yapacağım? Bilmiyorum. Ben çıktım. Lavlar geliyor.
Şuraya zıplayalım. Heron Papi gidiyor. Heron Papi gidiyor. Arkadaşlar bitiyor bitiyor bitiyor. Arkamda bir tane kız var. O da benimle birlikte çıktı. Ama ben tabii ki önden bitireceğim. Yes. <laughs> otuz saniye kaldı panda. Dostum basma. Basıyorum. Bastım. Aa, dakika daha hızlı ilerleyecek. on beş, on dört, on üç. Dostum ne yaptın dostum, yanacağız. <laughs> Bana ne? Ay panda. Ortalardasın. Hadi hızlan biraz. üç, iki, bir, sıfır. Lavlar giriyor. Dostum göreceksin. <laughs> Ben mi yaptım ya? Ben mi yaptım arkadaşlar? Bir panda atasözü der ki dostum ya. <laughs> Yandılar arkadaşlar. Hepsi gidiyor. Sağ taraf bak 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 şunlar bak zıplıyorlar. Ay çok komik. Bir şey oldu mu? Panda üzülme panda. Arkadaşlar ilk turu kazandım. Oyun güzel bir şeye benziyor ha. Eğlendim. Biraz zor değil sanki ama. Klasik mod. En tepeye çıkan kazanır. Dostum hadi yapacağım bu sefer. Ya arkadan lav gelirken yapamadım ben. Şimdi nasıl yapacaksın? Dostum şimdi Pro Panda başlıyor. Tamam hadi başlasın bakalım. Arkadaşlar Pro Panda başlıyormuş. Evet gösteriyor gördüğünüz gibi. Hmm, biraz karışık. Ama Heron Papi yapacak mı acaba? Merak ediyoruz doğrusu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Aha bu ne? Camların üstünden gidiyoruz. Aa, Bismillah, bu ne bir hiçbir şey görünmüyor. Ha, görünmez cam var. Dostum nereye basacağım? Gel beni takip et. Sen gelene kadar. Bunlar ne bekliyor? Göremiyorlar arkadaşlar. Kimse göremiyor. Simsiyah her yer. <laughs> Ben bile giremiyorum. Aa, gidiyordum. Hepsi düşmüş, hepsi düşmüş. Daha altı dakika var ya. Rahat ya. Çok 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 vaktimiz var. Bak. Burada görünmeyen bir şey koymuşlar. Az kalsın gidiyordum. Ay bunlar çok gıcık bir şey ya. Arkadaşlar kıza bakın. Abi resmen pro. Zaten üstünde mega pro yazıyor. Benim sadece pro yazıyor. Kızın üstünde mega pro yazıyor. Hangisi daha iyi? Dostum en iyisi Pro Panda. <laughs> En iyi Pro Panda. Mega Pro daha iyi sanki. İyi geçtim onu. Geçtim seni, geçtim seni. Hey. İşte böyle artistlik yaparsan böyle oluyor işte. Hayır yani hemen yarışmaya başlıyorum arkadaşlar. Sonra da hata yapıyorum. Heyecanlanıyorum. Gaza geliyorum. Bak kız tepeye kadar çıktı. Oy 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 bu biraz zor.
Var ya, bunu da bitirirsem süper olacak. Ama bu sefer lav mav gelmiyor. Keşke bu sefer aşağıdan sular bas. Su gelseydi. Dostum yok artık. <laughs> Az önce lav geldi, şimdi su gelseydi çok güzel olurdu. Nasıl gideceğiz? Normal zıplıyorum, evet. Kıza yetiştim. Helal olsun. Mega Pro, gerçekten Mega Pro. Bana neredesin Pana? Görünmüyorsun bile. Evet. Kız önden gidiyor arkadaşlar. İlk o bitirecek galiba. Ondan önce bitirmem imkansız. Çıktı çıktı çıktı. Dostum bitirdin mi? Son bir yer kaldı. Üü. Buraya ne kadar çok koymuşlar bundan böyle. dört dakikada bitireceğiz mi acaba? Kız bitirdi arkadaşlar. Birinci oldu. Neyse ikinci de ben olayım bari. Bir düşersem şurada var ya ağlarım bildiğin. İnşallah düşmem. üç elli beş. Yes. Ha ha ha. Heron Papi Show. Hu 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 hu. üç dakikada bitirdim be. üç dakika kırk yedi saniye var daha. Dostum havalanma dostum. Evet arkadaşlar yine bitiriyoruz. Yine bitiriyoruz. Yalnız beni saymadı, sadece bir player diyor. İki tane player bitirdi, ne bir player'ı. Ben de bir tane oyuncuyum yani burada. Evet gördüğünüz üzere aşağıdan yukarı çıkmaya çalışıyorlar ama onların buraya gelmesi çok zor. Bitiyor arkadaşlar. Tek benle o kız bitirdi. Bu arkadaşlar yine bitiremedi. Aralarında Provanda da var. Dostum olsun. Olsun. Bir şey olmaz olsun. Olabilir. Olabilir. Devam ediyoruz. Gene klasik mod geldi. Keşke diğer modlardan gelsin. Neyse hadi bakalım. Sıfır. Bakalım bu sefer de bitirebileceğiz mi arkadaşlar? Bu sefer de bitirirsem yani helal olsun bana. Ama oyun çok zor değil. Bunun bu normal kule oyunu biraz daha zor ya. Biraz basit sanki. Dostum bu basit mi? Bana göre basit geldi, bilmiyorum. Böyle herkes bir anda zıplayınca kafa karışıyor harbiden. Buralar zor değil arkadaşlar. Genellikle bundan sonraki etap işte bak. Mesela burası da zor değilmiş. Bunun tepesindeki yer zor olabilir. Ha mesela bak şimdi. Bak biliyorum. Evet yine gidiyor Eron Papi. Bakalım bu sefer kaçıncı bitirecek acaba? Birinci olmam lazım.
Şuradan gideceğiz. Burana geliyor musun? Dostum geliyorum. Tamam hadi. Ben yine bitireceğim galiba ya. Oo yetiştim bunlara. Ya bu çok zor ya. Ah geçtim. Abi bunu yapmak zor. Bir tane daha yok. Ay burada da var. Ya. En öndeyim arkadaşlar. Şu anda e, en önde benim. Az önce düştüm ama diğerleri düş, düşmüş. Hu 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 hu. Ya. Burada düşersem var ya ağlarım. Ağlarım burada düşersem ağlarım. Evet. Evet. Arkadaşlar aşağıya bakın provandaya. Dostum düştüm dostum. <laughs> Ya bravo, ben bir kere sana bakın dedim ya. İki dakika dayansaydın seni orada görmüştük. Dostum olsun. Ben gene provanda iyi yaptı diyecektim. Çocuk aşağı uçtu. Ben ağzımı açmayayım en iyisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine bitirdik. on bir, on dokuz, sekiz, yedi. Bir kişi bitirdi sadece benim. Bir player bitirdi. Round over bitti. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Güzel bir oyundu. Evet buradayım. Bay bay, görüşürüz.